Yaşama Değer Katanlar e, Prestige ödüllerinde şimdi yanımda e, Yurdanur Hanım var. Gece ile ilgili, ödül töreni ile ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ödül töreniyle ilgili düşüncelerim ben e, bugün, bu akşam burada bu kadar kalabalığın bir arada olmasını, ayrıca Mehmet Bey'in bu kadar güzel bir organizasyonu üstlenip, üstlenerek, büyük bir emek vererek böyle güzel bir organizasyonu yapması gerçekten beni çok son derece mutlu etti. Çok da değerli, çok kıymetli e, iş insanları, çok kıymetli akademisyenler, çok kıymetli dostlarımız, siyasetçi arkadaşlarımız, e, sanatçı arkadaşlarımız, dostlarımız vardı. E, bununla ilgili bilmiyorum ama çok olağanüstü bir geceydi. Güzel bir geceydi. Teşekkür ederim.
Size teşekkür ederiz. Artık nice ödül törenlerinde görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler. Ayrıca sizleri de görmek beni çok mutlu etti. Sizin gibi e, yılların dostu, dost arkadaşı görmek çok mutlu etti. Teşekkür ederim.